Şu aşağıdaki bölümü kapatayım ben bir. Çünkü her tıkladığımızda pop-up vermesin. Burada diyeyim ki if neyi almam lazım ben? Cell'e erişmem lazım, değil mi? Bu metot içerisinde. Cell'i nasıl alacağım? Diyeceğim ki ben
Enes'in expect'ti.
var cell eşittir table view cell for row at index path metodunu kendim tetikleyeceğim. Diyeceğim ki bu index path'teki cell'i ver bana. If cell nokta accessory type eşittir UI table view cell accessory type check marksa cell nokta accessory type none olsun. Yani check marksa check'i kaldır. Değilse check mark yap. Seçili ise seçimi kaldıracak. Seçili değilse seçili hale getirecek. Şöyle. Ben tıkladığım yerde dikkat edin. Yanına tik koydu. Görüyor musunuz?